Dedi Allah Celle ayet kelimelerde. Kul de ki onlara, de ki ey peygamberim, ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, ey nefislerine zulmeden kullarım. De ki Allah şöyle diyor ey peygamberim, ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, nefislerine zulmeden kullarım, la taqnatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümidinizi asla kesmeyin. Allah bize bildiriyor. Peygamberin kullarıma söyle, benim rahmetimden ümidini kesmesinler. Yeter ki kul böyle Allah'a dönsün. Yeter ki Ya Rab, Ya Rab desin. Hatta bir hadis-i şerifte İzâ kâle abdi ya Rabbi ya Rabbi, bir kul elini böyle Allah'a açtığında böyle sıdkı kalple Ya Rab, Ya Rab dediğinde Kâle Allahu Teala, Allah der ki lebbeyke abdi, buyur kulum. Sel tu'ta, iste vereyim kulum. Yeter ki böyle içtenlikle kalben Ya Rab, Ya Rab diyelim, vallahi Allah kabul eder. Çünkü kutsi hadiste Allah öyle demiş değil mi? Ve in atani ve in atani yemşi, kulum bana yürüyerek gelirse ateytuhu herveleh, ben kuluma koşarak giderim. Yani biz bu hadislerde şunu anlıyoruz. E, demek ki yeter ki kul yönünü Allah'a versin. Ya Rab, Ya Rab desin. İnşallah Rabbim Celle Celaluhu kabul eder ve günahlarını bağışlar. İşte Allah onu anlatıyor. Kul de ki ey peygamberim, Ya ibadiyellezine esrafu ala enfusihim, ey nefislerine zulmeden kullarım, la taknatu min rahmetillah, Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. İnnallaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affedendir. Kim hürmetine? Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem hürmetine. İyi ki geldin sen ya Resulallah. İyi ki geldin sen ya Resulallah. İyi ki geldin ya Resulallah. Biz ne kadar Allah'a şükretsek vallahi azdır. Ne kadar şükretsek azdır. Niye? Çünkü Allah onunla bizi temizledi. Allah Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle bizi temizledi. Eğer o gelmeseydi şu an biz ne yapıyorduk? İnsanlık şu an ne alemdeydi? Aynı cahiliye devri maazallah. Nasıl bir toplum vardı o gelmeden önce, nasıl bir toplum vardı? Zalim bir toplum vardı. Zulmeden bir toplum vardı. Düşünebiliyor muyuz? Kızlarını diri diri toprağa gömen bir toplum vardı. Yani birbirlerine diyorlar ki sen sen e, kız, kız babası mı olacaksın yoksa sen cariye mi yetiştireceksin?
Ve kızlarını diri diri gömen, diri diri gömen, birbirleriyle yarışıyorlardı hatta kimin kızı daha büyük olduktan sonra gömer. Diri diri. Öyle bir toplum vardı, öyle bir gaddar, öyle bir zalim bir toplum vardı. Ama Allah Celle Celaluhu rahmet etti, merhamet etti, peygamberini gönderdi. Peygamberini gönderdi ve temizlenmek isteyenleri Allah onunla temizledi. Onun için Rabbe hamdolsun, Allah'a hamdolsun. Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun ya Rabbi. Seni biliyoruz ya, onu biliyoruz ya ya Rabbi. Onun hürmetine, bu gece hürmetine bizi affı mağfiret eyle. Şunu da bilelim aziz Müslümanlar, yani böyle de yapalım. Mesela diyelim bugün kutlu doğum ya. Mevlid Nebi bugün o gece dünyaya gel- gelmiş ya. Niyetimiz şu olsun. Mesela eve bir şey aldığımızda o niyetle alalım. Bugün Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya gelmiş, ben şunu eve alacağım. Bugün o dünyaya teşrif etmiş, ben bunu alacağım, bunu alacağım. Yani o niyetle alırsak inşallah, e, inşallah o e, yaptığımız amel inşallah affımıza sebep olur. İnşallah affımıza sebep olur. Öyle bir toplum vardı. Tabii ki Allah da Celle Celaluhu diyor: لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Allah müminlere büyük bir lütufta bulundu. اِذْ بَعَثَ ف۪يهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ. Onların içlerinden onlara peygamber göndermesi, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam göndermesi Allah müminlere büyük bir lütufta bulundu. Tabii ki kimisi var yine ondan haber, kimisi belki vardır. Habersizdir Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den, İslam'dan, dinden habersizdir. Asıl zulüm bu, Allah muhafaza etsin. Rabbim Celle Celaluhu onun şefaatine bizi nail etsin. Allah Celle Celaluhu onun hürmetine bizi affı mağfiret etsin. İşte Allah Celle Celaluhu inna Allaha yaghfiru zunube cemi'a. Allah bütün günahları affedendir. İnnehu huvel gafurur rahim. O çok affeden, çok bağışlayandır. Onun hürmetine çok affedendir, çok bağışlayandır. Mesela Allah Celle Celaluhu anlatır onu. Ve inneke le'ala hulikin azim. Ey peygamberim, sen büyük bir ahlak üzerindesin. Sen büyük bir ahlak üzerindesin. Ahlakı çok muhteşemdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ahlakı çok muhteşemdi. Hatta bir sefer e, bir tane sahabe efendimiz bir kap üzüm getiriyor. Bir kap üzüm getiriyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe efendilerimiz oturmuşlar. Buyur ya Resulallah dedi, hediyedir. Verdi ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem aldı. Allah'ın Resulü aleyhisselatü vesselam yedi o üzümden, yedi ve yemeye devam etti. Yemeye devam etti, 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 etti. Üzüm tabağını hepsini bitirdi.
Ondan sonra o getiren sahabe efendimiz böyle bakıyor ki Allah'ın Resulü yiyor, onun keyfi geliyor. Çok böyle keyifleniyor, keyfi geliyor. Ondan sonra tabağı verdi, dedi Allah senden razı olsun. O sahabe efendimiz gitti. Sonra diğer sahabe efendimiz ya Resulallah dediler ki ona, ey Allah'ın Resulü, senin adetin böyle değildi. Yani adeti nasıldı? Bir hediye geldiğinde Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam tadına bakar, sağdan dağıtmaya başlardı. Adet şu şekildi ama o sefer öyle yapmadı. Hepsini yedi. Hikmeti nedir ya Resulallah deyince Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, dedi ben o üzümden yediğimde baktım ki o kadar acıdır, o kadar acı, zehir gibi dedi. Ben dedim ki size versem, siz yeseniz yüzünüzü ekşitirsiniz, getiren kardeşiniz mahcup olur. O getiren sahabe efendimiz mahcup, siz yüzü, yüzünüzü böyle hani ekşidir ya, çok aşırı ekşidir ya. Onu yediğinizde ve yüzünüzü ekşitirsiniz ve getiren kardeşiniz mahcup olur. Dedim ki ben hepsini yiyeyim, hiç size vermeyeyim, o mahcup olmasın diye. Öyle ümmetini çok sever. Harisun aleykum, o size karşı çok karşı, yani çok böyle düşkündür. Ona kavuşacağız ya inşallah. Sabredelim, gayret edelim ona kavuşuncaya kadar. Muhteşemdi. Mesela bir tane şair şöyle bir şiir okudu. Muhammedun sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammedun beşerun velakin leyse kel beşerun fehuve yakutun beyne minel hacerun. Dedi ki Muhammed aleyhissalatu vesselam beşerdir. Velakin leyse kel beşerun, ama beşer gibi bir beşer değildir. Yani bizim gibi bir beşer değildir. Fehuve yakutun beyne minel hacerun. O taşların arasında yakut, inci, mercan gibidir. Mesela bir taş düşünün, inci mercan taşı, bir de normal taş, ikisi bir mi? Değil. Şair bunu okuyunca ondan sonra Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam o gece onun rüyasına geldi ve dedi ki sen bu şiiri okuduğun için Allah seni de ve cemaatini de affetti. Elhamdülillah. Yani o, o şair onu okuduğunda Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun o şairin rüyasına geldi. Dedi ki Allah seni de ve cemaatini de affetti. Ya Rabbi affet bizi Allah'ım. Allah'ım affet bizi ya Rabbi. Onun hürmetine affı mağfiret eyle bizi ya Rabbi. O çok muhteşemdi. Allah Celle Celaluhu anlatıyor çok sefer. İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah. Eğer siz Allah'ı, ey peygamberim onlara söyle, eğer Allah'ı seviyorum diyorsanız fettebi'uni, bana tabi olun ki yuhibbukumullah, Allah sizi sevsin. Ve yaghfir lekum zunubekum, günahlarınızı affetsin. Yani burada Allah bize anlatıyor, diyor ki ben sevgimi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisinden geçiriyorum ona göre.
Onu çok sevin, ona çok aşık olun, sünnetine sımsıkı sarılın. İnşallah ahirette onunla beraber oluruz. Allah devam ediyor. İnnehu huvel gafurur rahim. O Allah affedendir, rahim acıyandır. Ve enibu ila rabbikum. Allah diyor ki ve enibu ila rabbikum. Ey peygamber, yani burada vav o atıftır. Nereye? Ala kul. Ey peygamber onlara söyle. Ve enibu ila rabbikum. Rabbinize dönün kullarım. Rabbinize yönelin. Rabbinize dönün. Ve eslimu lehu. Allah'a teslim olun. Kur'an'a ve Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a teslim olun. Min qabli en ye'tiye min qabli en ye'tiyekumul azabu. Azap size gelmeden önce Allah'a dönün ve teslim olun. Thümme sonra la tunsarun, yoksa yardım göremezsiniz. Yani Azrail Aleyhisselam geldi, onu gördü adam, sonra Allah'a dönse de artık Allah'tan bir yardım göremez. Allah bize anlatıyor, de ki kullarıma söyle ve enibu ila rabbikum, Rabbinize yönelin, Rabbinize dönün. Ve eslimu lehu min qabli en ye'tiyekumul azab. Azap size gelmeden önce teslim olun Allah'a. İnsan Allah'a teslim olmadan giderse ne yapacak? Kabirde ne yapacak? Hani bazen kendi kendimize diyelim, ölüm var, ölüm. Ahiret var, mahşer var, mizan var. Ölüm var, ölüm. İnşallah öyle desek ve Allah'a yönelelim, Allah'a güzel kul olalım ki e, ona kavuşuncaya kadar. Mesela ve enibu ila rabbikum, Rabbinize yönelin. Biz nasıl Allah'a döneceğiz, yöneleceğiz? Beş vakit namaz kılmakla Allah'a döneceğiz. İnşallah biz böyle beş vakit günde beş vakit böyle yönümüzü Beytullah'a verdiğimizde, Allah'a döndüğümüzde inşallah Rabbim bizi affedecektir. İnşallah. Yeter ki ona dönelim, ona güzel kul olalım. Allah devam ediyor. وَاتَّبِعُوا, tabi olun. أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ اِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden indirilen bu Kur'an'a en güzel bir şekilde tabi olun. Kur'an'ın emirlerine, hükümlerine, hepsine tabi olun diyor Allah Celle Celaluhu. Hepsine tabi olun. Mesela Allah ne diyor? Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, ittakullâhe hakka tukatih. Ey iman edenler, Allah'tan gerektiği gibi Allah'tan korkun. Ve lâ temûtunne illa ve entum müslimun. Ancak Müslüman olarak ölün.
Müslüman olarak ölmeye niyet edin. وَاَعْتَسِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا. Ey iman edenler, ey kullarım, hepiniz birlikte Allah'ın ipine sarılın. وَلَا تَفَرَّقُوا, ayrılmayın. Kötülük yapmayın, ırkçılık yapmayın. Bir olun, beraber olun, birbirinizi sevin. وَلَا تَفَرَّقُوا, ayrılmayın diyor Allah Celle Celaluhu. Biz de inşallah hepimiz birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılacağız ki iflah olalım. Burada da وَاتَّبِعُوا أَحْسَنَ مَا أُنْزِلَ إِلَيْكُمْ مِنْ رَبِّكُمْ. Rabbinizden indirilen bu Kur'an'a en güzel bir şekilde tabi olun. مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَكُمُ الْعَذَابُ بَغْتَةً وَأَنْتُمْ لَا تَشْعُرُونَ. Siz bilmeden, azap ansızın size gelmeden teslim olun. Tabi olun Kur'an'a. Mesela diyelim insan baktığında bundan yüz sene önce, misal vereyim, yüz sene önce ne kadar insan vardı yeryüzünde? Belki beş milyar insan vardı. dört milyar, beş milyar insan vardı. Neredeler şimdi? Hani neredeler? Hiçbiri yok. Belki istisnalar hariç hiçbiri yok. Neredeler? Nereye gittiler bunlar? Hepsi ahirete gittiler. Peki neyi götürdüler ahirete? Para mı götürdüler? Araba mı götürdüler? Bina mı götürdüler? Daireleri mi götürdüler? Neyi götürdüler ahirete? Vallahi amel götürdüler. İyilik ettiyseler iyilik götürdüler. Kötülük ettiyseler, eğer Allah'a tövbe edip dönmediyseler kötülük götürdüler. Başka hiçbir şey götürmediler. Yani bunlar bizim için açık açık Allah Celle anlatıyor. Siz de öğreneceksiniz. Mesela diyelim şu an e, ne kadar insan var? sekiz milyar insan vardır şu an. sekiz milyar insan vardır. Bu sekiz milyar insan belki ortalama yüz sene sonra hiçbiri yok. Hiçbiri yok. Nereye gider? Ahirete gider. İşte ölüm bir yok oluş değildir. Hazırlıklı olmamız lazım. Allah'a dönmemiz lazım. Allah'a güzel kul olmamız lazım. Beş vakit namazı ihmal etmememiz lazım. Allah bizi sadece kandil gecelerinde görmüyor. Allah bizi sadece cuma günleri görmüyor. Allah bizi devamlı görüyor. İnne Allaha kâne aleykum rakîbâ. Allah devamlı üzerinizde gözeticidir. Bak Allah diyor ben gözetiyorum. Sizi gözetiyorum. Devamlı size bakıyorum. İnne rabbeke lebil mirsad. Rabbin devamlı gözetiyor, devamlı bakıyor. Allah sana bakıyor. Sen de neredesin? Okey'in üstündesin. Olmadı bu. Olmaz bu. Allah sana bakıyor. Sen Allah'a secde etmiyorsun, namaz kılmıyorsun. Olmaz bu. Senin sahibin O'dur, seni yaratan O'dur, sana rızık veren O'dur, seni yaşatan O'dur, sana o kadar nimet veren O'dur.
Huve ictebakum. Allah diyor ki o sizi seçti. Allah bizi seçti. Şu an Allah bizi sevdi ki imanı nasip etti bize vallahi. Allah bizi seçti, bizi sevdi, imanı nasip etti. Mesela diyelim şu an dünyada sekiz milyar insan var. Onun altı buçuk milyarı gayrimüslimdir. Sonsuz eğer, eğer İslam'a döndüler döndüler, dönmediler vallahi sonsuz cehenneme duçar olacaklar. Ama Allah bizi seçti. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bize nasip etti. Biz de inşallah ne yapacağız? Kıymetini bileceğiz, değerini bileceğiz ki ona kavuştuğumuzda inşallah sıkıntı çekmeyelim. Ondan sonra Allah diyor en tekule nefsun ya hasrete ala ma ferrattu fi cembillah. Allah'ın huzurunda yaptığım kusurlardan dolayı yazıklar olsun bana demeden dön Allah'a. Demek ki insan Allah'a dönmezse o gün diyecek ki, o gün diyecek ki en tekulu nefsun ya hasreta ala ma ferrattu fi cembillah. Allah'ın huzurunda yaptığım hatalardan dolayı yazıklar olsun bana. Ben nasıl yapıyordum bunu? Ben nasıl namaz kılmıyordum? Ben nasıl Allah'a secde etmiyordum? Ben nasıl Allah'a dönmüyordum? İşte Allah diyor ki bunu demeden teslim olun, tabi olun Kur'an'a. Ve in kuntu lemines sahirin. Ben alay edenlerden idim, yani alay alay ediyordum. Rabbim Celle Celaluhu muhafaza etsin. Ondan sonra ev tekule lev enne Allah hedani lekuntu minel muttakin. Veyahut da böyle bir mazeret bildirip de Allah beni hidayete erdirseydi ben muttakilerden olurdum demeden tabi olun, teslim olun. Ev tekule hine teral azab. Azabı gördüğünde lev enne li kerreten, ah keşke bir daha dünyaya gelseydim. Feekûne minel muhsinin, o zaman iyilik edenlerden olurdum demeden teslim olun ve tabi olun Kur'an'ıma diyor Allah Celle Celaluhu. Peki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şu an biz hepimiz elhamdülillah bütün İslam alemi ne yapıyor? Mevlid kandilini kutluyor. Allah Celle Celaluhu hepsinden kabul etsin. Hepsinden kabul etsin. Peki biz ona tabi olmadıktan sonra, onun sünnetini yaşamadıktan sonra, onun davasıyla davalandırmadıktan sonra oldu mu bu? Olmadı. Onun davasıyla davalanacağız. Onun davası Allah'tı, dindi, imandı. Onun davası İslam'dı. Biz de inşallah öyle davasıyla davalanacağız. Hatta değil mi geldiler, dediler ki e, Ebu Cehiller, Utbeler, Şeybeler geldiler ki dediler ki ona, dedi ki bak dedi gel başımız ol dedi. Yani Mekke'nin cumhurbaşkanı ol dediler ona. Gel başımız ol. İstediğin kadar sana para vereceğiz. İstediğin kadınla seni evlendireceğiz. Ne istiyorsan bir dedin iki edilmeyecek. Ama bu Allah davasından vazgeç dediklerinde O dedi ki ne diyorsunuz dedi. Vallahi sağ elime güneşi, sol, sol elime ayı koysanız ben Allah davasından vazgeçmeyeceğim. Allah'ı anmaktan, Allah'ı anlatmaktan vazgeçmeyeceğim dedi. Biz de öyle olmamız lazım. Bizim sağ elimize güneşi, sol elimize ayı koysalar biz Allah'ın ve Resulünün çizdiği çizgiden ayrılmayacağız. Öyle dememiz lazım. Öyle dememiz lazım. Rabbim Celle Celaluhu öyle diyenlerden kılsın bizi. Özellikle ayet-i kerimede burada اَوْ تَقُولَ حِينَ تَرَى الْعَذَابِ azabı gördüğünde لَوْ اَنَّ لِي كَرَّةً ah keşke, keşke bir dönüş olsaydı benim için dünyaya. فَاَكُونَ مِنَ الْمُحْسِنِينَ o zaman iyilik edenlerden olurdum diyecek ama iş işten geçmiş olacak. Rabbim Celle Celaluhu bizi anlayanlardan kılsın. Ya Rabbi af mağfiret eyle bizi ya Rabbi. Bizi sittar et ya Rabbi. Günahlarımızı